Yaman, Yaman aklını başına topla.
O çocuk, madem ki bizim özbeöz torunumuz, bu evde büyüyecek. Kardeşleriyle birlikte.
Olmaz baba. Kızlarımı bir kevaşenin çocuğuyla aynı çatı altında büyütmem ben. Asla.
Nasıl konuşuyorsun sen ya?
Gelin hanım, masum bir çocuktan bahsediyoruz burada.
Ben anlamam. Nasıl anlatacağım kızlarıma ben bunu? Babanız kırığından çocuk peydahladı. Aldı eve getirdi mi diyeceğim.
Cansel öldü Füsun, öldü. Bari ölünün arkasından güzel konuş.
Ne yani? Öldü diye melek muamelesi mi yapacağız? Kevaşe değil miydi? Kadın senin kırığın değil miydi Ali Kemal? Bitti Ali Kemal. Bana bunu da yaptın ya. Bitti. Gidiyorum.
Git. Cehenneme kadar git. Bir daha da gelme.
Ali Kemal, Füsun, oturun ikiniz de.
Bundan sonra görmeyeceksiniz yüzümü. Asla görmeyeceksiniz.
Gelin hanım.
Defol! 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 Ulan ömrümü bitirdim be.
Bırak Burhan. Bırak gitsin.
Nadide Hanım.
Yetti. Gitsin de huzur bulalım biraz.
Ben senin için dönmüştüm İstanbul'a, biliyorsun.
Hayır. Nereden bileyim?
Hep izledim seni. Neredesin, kimlesin, ne yapıyorsun? Ne kadar aptalmışım değil mi?
Yasemin. Biraz yavaş iç istersen.
Şimdiki aklım olsaydı ayrıldığımızda hiç gurur yapmazdım sana Onur. Hiç. Dönersin sandım ama dönmedin. Tam ben sana gelecektim. Nişanlanmışsın.
Bunlar çok eskide kaldı Yasemin. Unut artık bunları.
Unutabilseydim unuturdum Onur. Rica etsem.
Seni unutamadım. Sen unutulmuyorsun.
Baba, bu iki talihsizi evine kabul eder misin?
Ne demek oğlum? Burası senin evin.
Şoförün burada mı?
Hayır, evine gönderdim.
O zaman evine ben bırakayım.
Gerek yok Onurcuğum. Hiç zahmet etme. Ben giderim.
Bu halde araba kullanamazsın Yasemin.
Kullanırım.
Başınıza talih kuşu kondu. Şehrazat Hanım'dan öğreneceğiniz çok şey var.
Biz öğrenmeye hazırız Serdar Bey.
Biraz projenin üstünde konuşalım mı?
Tabii ki.
Önce bir sosyal çevre araştırması yapsak iyi olur. Demografik yapı, hava şartları.
Ben not alayım.
Tamam. Bir kere Doğu Anadolu olduğu için malzeme seçimi çok önemli olacak.
Ne oldu, niye güldün?
Hiç. Bu akşam sana söylediklerimi kaç kere aklımdan geçirdiğimi hatırladım. Her gün en az bir kere hayalimde seninle konuşuyorum Onur. Söyleyemediklerimi sana hayalimde söylüyorum.
Sen bu gece güzel bir uyku çek. Sonra da sadece New York'u düşün.
New York. Hmm. Ne bekliyor ki beni New York'ta?
Başarı bekliyor. Güzel bir hayat bekliyor.
Hmm. Boşluk bekliyor Onurcuğum. Senin boşluğun.
Hayat daha fazla erteleyemezsin.
Annemi mi arayacağım?
Hı hı.
Çok kızacak ama.
Korkuyor musun yoksa?
E korkuyorum tabii. Kıyameti koparacak şimdi.
Bennucuğum evleneli bir hafta oldu, sen hala erteliyorsun. Ne kadar geciktirirsen annen de kızmakta o kadar haklı olur.
Doğru.
İyi. Al.
Alo anne, nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın? Babam nasıl? Hala Amerika'da mı? Ha, dönmeye niyeti yok. Ee, hava nasıl? Oraya da kış geldi mi?
Ne havası Bennu, söylesene.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın. Ay hayır canım, ne hamilesi, hamile falan değilim.
Keşke. İnşallah yakında de.
Anne ben evlendim. Evet, Kerem'le. Anne ağlayacak bir şey yok. Bir hafta oldu. Söylemedim çünkü kızarsın diye korktum. Haklısın. Kerem kaç kere söyle dedi ama. Tabii ki yanımda, nerede olacak başka? Annem seni istiyor.
Beni mi?
Sen tutturdun ara diye.
Ne diyeceğim şimdi?
Bana ne, ne dersen de.
Merhaba, nasılsınız?
Hmm.
Teşekkürler. Hayır hayır, düğün yapmadık. Tabii ki yapacağız. Ne demek, sizsiz olur mu? İstanbul'da bekliyoruz sizi. Çok seviniriz gelirseniz. Size de iyi geceler. Gördün mü bak? Korkacak bir şey yokmuş.
Sen ne dedin demin?
Ne demişim?
Baba mı olmak istiyorsun?
Evet. Suç mu?
Mm-mm.
Benim karım dünyanın en güzel, en iyi kadını. Benim karımın doğuracağı çocuk da dünyanın en güzel, en iyi çocuğu olacak. İstiyorum Bennu. Bir çocuğumuz olsun istiyorum.
Çok mutlu ettin beni. Çok.
Uçuşundan önce son bir kez veda etmek için ararım ben seni.
Gelsene içeri.
Yok gelmeyeyim. Geç oldu.
Onur lütfen. Görüşemeyeceğiz bir daha.
Niye görüşemeyelim? Gelirim ben seni ziyarete.
Gelmezsin.
Gelirim, yapma.
Hadi. Bana ayıracak bir kahvelik zamanın da mı yok? Hadi.
Ben izninizle kalkayım artık.
Oturuyorduk erken daha.
Sohbet çok güzel ama bir oğlum var benim. Ben ona iyi geceler demeden asla uyumaz. Sizleri tanıdığıma çok sevindim.
Biz de sizinle çalışacağımız için çok mutluyuz.
Çok memnun oldum.
Ben de. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ayağına sağlık. İyi geceler.
Teşekkürler. İyi geceler.
İyi geceler.
Koçak Gold'un sunduğu.